Merhaba ve hoş geldiniz. Bu hikayenin keyfini çıkarırken kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Jack kanepede oturuyordu. Gözleri televizyon ekranına kilitlenmişti ama zihni bambaşka yerlerdeydi. Sıradan bir akşamdı ya da en azından öyle görünüyordu. Sarah'nın hafif ayak seslerinin yankısı odayı doldurarak Jack'in dağınık düşüncelerini böldü. Sarah gecenin o saati için neredeyse fazla sakin, dingin bir tavırla içeri girdi. Havada tuhaf bir şeyler vardı. Fırtınadan önceki o meşhum sessizlik. Sarah, Jack'in önünde durdu ve lafı hiç dolandırmadan aralarındaki sessizliği paramparça edecek o kelimeleri dudaklarından döktü. "Bu cuma bir iş arkadaşımla dışarı çıkıyorum." Sanki markete gideceğini söylüyormuş gibi basit, dolaysız bir cümleydi. Jack'in kalbi anında göğüs kafesini zorlarcasına atmaya başladı. Öfke, kafa karışıklığı ve hepsinden öte bir güvensizlik dalgası tüm benliğini sardı. "Benimle dalga mı geçiyor?" diye düşündü, İçinde kopmaya başlayan fırtınayı gizlemeye çalışarak. Sarah'nın patlayıcı bir tepki, bağırışlar, bir yüzleşme, belki de gözyaşları beklediğini biliyordu. Ama Jack, gerilimin tırmandığını hissederek farklı bir yol seçti. Eğer Sarah bir oyun oynuyorsa, o da bu oyuna katılacaktı. Yüzünü yırtarcasına zoraki bir gülümsemeyle ezberlenmiş bir sakinlikle cevap verdi. "Harika bir fikir. Benim de gözüme kestirdiğim bir iş arkadaşım var. Sanırım ona çıkma teklif edeceğim. Senin için bir sakıncası yoktur, değil mi?" Ardından gelen sessizlik neredeyse elle tutulur cinstendi. Sarah donup kalmıştı. Gözlerindeki şok ifadesi yüzüne kazınmıştı. Duyduklarını idrak etmeye çalışır gibi birkaç kez gözlerini kırpıştırdı. Daha önceki kendinden emin duruşu sarsılmaya başlamıştı. Ağzı hafifçe aralandı ama bir süre hiçbir kelime çıkmadı. Nihayet sesini bulduğunda sanki içinde bir şeyler kırılmış gibi zayıf ve titrek bir tınısı vardı. "Hayır, tabii ki yok." Jack, onun bu güvensiz halini görünce acı bir tatmin hissetti. İstediği bu muydu? Sözlerinin etkisini görmek, Sarah'nın sendelemesini izlemek mi? Kontrolü elinde tuttuğu görüntüsünü sürdürmeye çalışarak yavaşça ayağa kalktı ve arkasına bakmadan odayı terk etti. Sarah'nın titrek sesinin yankısı zihninde çınlıyordu. Bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordu. Ama artık başlattığı oyuna o kadar kapılmıştı ki duramıyordu. Takip eden günlerde Jack ve Sarah'nın evi sessiz bir mayın tarlasına dönmüştü. Aralarında geçen her kelime, her kaçırılan bakış daha önce olmayan bir ağırlık taşıyordu. Jack her zamanki gibi işe gidiyordu ama o konuşmanın gölgesi bir türlü dağılmayan bir fırtına bulutu gibi üzerinde asılı kalmıştı. Kendini Sarah'nın sözlerini zihninde tekrar tekrar oynatırken buluyor, kaçırmış olabileceği bir işaret, bir ipucu arıyordu. Gerçekten başka birinden mi hoşlanıyordu? Yoksa bu sadece bir test miydi?
Evdeki akşamlar da bir o kadar gergindi. Eskiden rahatlatıcı olan sessizlik şimdi boğucuydu. Jack göz ucuyla telefonunu kurcalayan Sarah'yı izliyordu. Ekranın ışığı yüzüne vururken telefon her titrediğinde midesinde bir düğüm hissediyordu. Paranoyak görünmek istemiyordu. Ama şüphe kontrol edilemez bir hal almıştı. Ve daha da kötüsü, gerçeği öğrenmek isteyip istemediğini bile bilmiyordu. Bu düşüncelerin ortasında Jack, kendini daha önce hiç olmadığı bir şekilde sorgulamaya başladı. Sarah'ya her zaman güvenmişti ama şimdi ilişkilerini, işte duyduğu ihanet hikayeleriyle kıyaslarken buluyordu kendini. Artık güvensizlik hissi sadece Sarah ile ilgili değildi. Jack, eskiden olduğu adama ne olduğunu merak ediyordu. Ne zamandan beri gururunun ve korkusunun evliliğini yönetmesine izin vermişti. Bir zamanlar sığınağı olan işi de artık bu gerilimle kirlenmişti. İş arkadaşı Lisa'yı yeni bir gözle fark etmeye başlamıştı. Lisa arkadaş canlısı, her zaman yardımsever biriydi ama Jack onu hiçbir zaman bundan daha fazlası olarak görmemişti. Ancak Sarah'nın ektiği şüphe tohumu onu düşündürüyordu. Ya eğer? Bu düşünce onu rahatsız ediyordu. Lisa'yı Sarah'ya karşı sessiz bir intikam aracı olarak kullanmak istemiyordu. Ama aynı zamanda eğer Sarah gerçekten biriyle çıkıyorsa o neden aynısını yapamasındı? Günler geçtikçe Jack, yaklaşan bir kararın ağırlığını hissetti. Yaralı gururu ile Sarah ile aralarında bir şeylerin koptuğu gerçeği arasında denge kurmaya çalışan bir ip cambazı gibiydi. O gece söylenen sözler geri alınamazdı ve Jack artık geri dönüş olmadığını biliyordu. O ağır sessizliğin içinde Jack önemli bir şey fark etti. Her şeyin nerede yanlış gitmeye başladığını anlaması gerekiyordu. Cuma, beklenmedik bir darbe gibi gelmişti. Jack günü işte, zihni günlük görevlerinden çok uzakta geçirdi. O gecenin ne anlama geldiğini biliyordu. Sarah, o iş arkadaşı Michael ile dışarı çıkacaktı. Peki ya o? Henüz ne yapacağına karar vermemişti ama göğsündeki gerilim her geçen saat artıyordu. Jack eve geldiğinde Sarah'yı yatak odasında, aynanın karşısında dururken buldu. Bakışları sanki bir savaşa hazırlanıyormuş gibi kendi yansımasına sabitlenmişti. Kapı pervazında duran Jack onu sessizce izledi. Sarah gergin görünüyordu ki bu nadiren olan bir şeydi. Her kıyafet değişiminde yüzü, kararsızlık ve endişe karışımı bir ifadeye bürünüyordu. Sanki kendi içinde Jack'in çözemediği bir şeyle savaşıyordu.
Jack, haftalardır ilk kez bir empati sızısı hissetti. "O da benim kadar kayıp mı?" diye merak etti. Jack, tehlikeli bir çizgiyi geçmekten bir adım uzakta olduğunu biliyordu. Lisa ile dışarı çıkma planlarının değiştiğini Sarah'ya henüz söylememişti. Aslında Lisa, öğleden sonra beklenmedik bir işi çıktığı için buluşmayı iptal ettiğini bildiren bir mesaj atmıştı. Jack, hem bir rahatlama hem de bir hüsran karışımı hissetti. Bir yandan Sarah'nın bu işi ne kadar ileri götüreceğini görmeye hazırlanıyordu. Ama şimdi kendi planları suya düşünce kendini silahsız kalmış gibi hissetti. Ev fazlasıyla sessizdi ve Jack bu sessizliği bozmaya karar verdi. Yatak odasına girdi, gündelik bir gömleği düzeltirken ilgisiz bir tavır takındı. "Demek gerçekten dışarı çıkıyorsun ha?" diye sordu, sesini nötr tutmaya çalışarak. Sarah ona aynadan baktı. Gözleri Jack'in tanımlayamadığı bir duyguyla parlıyordu. "Evet," diye cevapladı, kendinden emin olmaya çalışan ama başaramayan bir tonla. Jack onunla yüzleşmek, tüm bunların bir oyun olup olmadığını, başlattığı şeyi gerçekten sonuna kadar götürmeyi planlayıp planlamadığını sormak için giderek artan bir ihtiyaç duydu ama tereddüt etti. Belki de derinlerde bir yerde cevabı duymak istemediği içindi. Bunun yerine kendi oyununu sürdürmeye karar verdi ve sanki kendisi de bir yere hazırlanıyormuş gibi gömleğinin düğmelerini iliklemeyi bitirdi. "Birkaç dakikaya çıkıyorum," dedi Sarah. Sesi neredeyse bir fısıltı gibiydi. Çantasını kaptı ve kapıya doğru yürümeye başladı. Jack onun gidişini izledi. İçinin bir parçası onu durdurmak, tüm bunların aptallık olduğunu, bu oyunları bırakmaları gerektiğini söylemek istiyordu. Ama gururu ve korkusu arasında dona kalmış bir halde hareketsiz kaldı. Ön kapı Sarah'nın arkasından kapandığında ev tam bir sessizliğe gömüldü. Jack saate baktı. Saatler dayanabileceğinden daha yavaş geçiyordu. Bir aşağı bir yukarı yürüyor, zihni çelişkili düşüncelerle dönüyordu. Şimdi ne yapacaktı? O da mı dışarı çıkacaktı? Sarah'nın dönmesini mi bekleyecekti? Şüphe onu içten içe yiyordu ve geçen her dakika yeni bir pişmanlık dalgası getiriyor gibiydi. İşlerin bu noktaya gelmesini hiç istememişti ama işte buradaydı. Giderek daha da boş hissettiren bir evde tek başına. Kafası belirsizliklerle dolu, kalbi ağırlaşmış bir halde Jack, planlarında olmayan bir şey yaptı. Arabasının anahtarlarını kaptı ve evden ayrıldı. Gece soğuktu ve sessiz sokaklar, Jack'in zihnindeki her düşünceyi daha da büyütüyor gibiydi. Tam olarak nereye gittiğini bilmiyordu ama içgüdüleri onu yönlendirdi. Araba kullanmak bir kaçış yoluydu. Kafasındaki kaosu düzene sokma çabasıydı. Ama trafik ışıklarından ve boş sokaklardan geçerken içindeki bir şey onu Sarah'yı takip etmeye itti.
Bu bilinçli bir karar değildi. Neredeyse istemsiz bir güçtü. Bilmesi gerekiyordu. Neler olduğunu kendi gözleriyle görmesi gerekiyordu. Lisa ile dışarı çıkmamıştı ve şimdi Sarah'nın, sözde masum olsa bile, bir randevuda olması gerçeği onu içten içe kemiriyordu. Jack, kendini Michael'ın birkaç kez sevdiğini söylediği bir restoranın bulunduğu şehir merkezine doğru sürerken buldu. Orada mı? Bu düşünce onu tüketti ve farkına varmadan restoranın girişinden sadece birkaç metre uzakta caddenin karşısına park etmişti. Jack arabayı durdurdu. Kalbi göğsünde gümbürdüyordu. Restoranın parlak cephesi davetkar görünüyordu ama ona göre neredeyse düşmancaydı. Orada oturup uzaktan izledi. Bir sonraki hamlesinin ne olacağını çözmeye çalıştı. Ne görmeyi bekliyordu? Ve en kötü korkularını doğrulayan bir şey görürse ne yapacaktı? Birkaç dakika sonra Sarah'nın restorana girdiğini gördü. Üzerinde evde gördüğü kıyafet vardı ama şimdi farklı görünüyordu. Mesele kıyafet ya da makyaj değildi, yürüyüşüydü. Adımlarında belli bir tereddüt, Jack'in beklemediği bir belirsizlik vardı. Kısa bir süre sonra Michael geldi ve birlikte pencerenin yanındaki bir masaya oturdular. Onları orada oturmuş, gülüp konuşurken net bir şekilde görmek Jack'in midesini bulandırdı. Orada kaldı, gözlerini ayıramadı. Ama şaşırtıcı bir şekilde önündeki manzara hayal ettiği gibi değildi. Sarah ve Michael arasındaki konuşma resmi, hatta neredeyse gergindi. Jack'in korktuğu gibi rahatça gülüşmüyorlardı. Bunun yerine daha ciddi bir şeyler oluyordu. Michael çok fazla jest yapıyor, önemli görünen bir şey hakkında konuşuyordu. Sarah dikkatle dinliyordu ve kısa bir an için Jack, onun yüzünde bir rahatlama pırıltısı gördü. Kendi hayatında bir davetsiz misafir gibi hissederek izlemeye devam etti. Yavaş yavaş gerçekte ne olduğunu anlamaya başladı. Bu romantik bir buluşma değildi. Kaçamak gülüşmeler ya da imalı dokunuşlar yoktu. Profesyonel bir şeydi. Belki de ciddi bir tartışmaydı. Jack parçaları birleştirmeye başladı. Michael hırslı bir adamdı. Her zaman iş fırsatlarından bahsederdi. Ve Sarah bir süredir işteki değişikliklerden bahsediyordu ama Jack hiç dikkat etmemişti. Midesindeki düğüm çözülmeye başladı ve yerini başka bir duyguya bıraktı. Suçluluk. Kafasında ihanet ve akıl oyunlarıyla dolu bir hikaye yaratmıştı ama şimdi tamamen yanıldığını görüyordu. Sarah onun güvenine ihanet etmek için orada değildi. Profesyonel geleceğini, Jack'in kendi yaralı gururuna o kadar kapıldığı için fark etmediği bir şeyi tartışmak için oradaydı. Bir an için Jack arabadan inip karşıya geçip restorana girme dürtüsü hissetti. Sarah ile konuşmak ona güvenmediği için, güvensizliklerinin kontrolü ele almasına izin verdiği için özür dilemek istedi ama tereddüt etti. Henüz doğru zaman değildi. O gece Sarah nihayet eve döndüğünde Jack bekliyordu.
Günler önce oturduğu yerde aynı kanepede oturuyordu ama şimdi yüzündeki ifade farklıydı. Gözlerinde daha karanlık bir şey vardı. Pişmanlık ve kararlılık karışımı. Dışarı çıkmamıştı. Oyunu sonuna kadar oynamamıştı. Ama ikisinin de görmezden gelemeyecekleri görünmez bir çizgiyi aştıklarını hissediyordu. Kapının kapanma sesi evde yankılandı ve Sarah, Jack'i orada sessizce otururken görünce durdu. Şaşırmış gibiydi. Sanki eve döndüğünde farklı bir manzarayla karşılaşmayı beklemiş gibi. Belki de onu bulamamayı ya da kendi provokasyonunu yaşarken dışarıda olacağını ummuştu. Ama o oradaydı. Sanki gerçeği zaten biliyormuş gibi sabit bir şekilde duruyordu. "Nasıldı?" diye sordu Jack. Sesi alçak ama anlam doluydu. Oyun istemiyordu, numara istemiyordu. Gerçeği istiyordu. Sarah bir saniye tereddüt etti. Sanki zaman kazanmaya çalışır gibi paltosunu çıkarıp dikkatlice bir sandalyenin üzerine koydu. Yalan söyleyemeyeceğini biliyordu. Jack'in ona bakışında bir şeyler vardı. Sessiz bir kararlılık. Sanki o gece ne olduğunu zaten biliyormuş gibi bir ifade. "İşle ilgili bir konuşmaydı," dedi sonunda. Sesi önceki kararlılığından yoksundu. "Michael, şirkette yeni bir pozisyondan, bir terfi fırsatından bahsetti. Ben, karar vermeden önce onunla bunu tartışmak istedim." Jack başını salladı ama ardından gelen sessizlik ağır, yoğundu. Gerçekten önemli olan konunun etrafında dolanmaktan yorulmuştu. Bu yüzden lafı dolandırmadan doğrudan konuya girdi. "Neden en başından bana söylemedin?" Soru, patlamak üzere olan bir bomba gibi havada asılı kaldı. Sarah yavaşça ona döndü ve o gece ilk kez tutmaya çalıştığı gözyaşlarıyla parlayan gözlerini gördü. Derin bir nefes aldı. Doğru kelimeleri bulmak için mücadele etti. "Çünkü artık umursamadığını düşünüyordum. Yaptığım hiçbir şeyin seni etkilemeyeceğini, hayatımla ne yapmak istediğime dair seçimlerimin senin için bir anlamı olmadığını sanıyordum. Kendimi yalnız hissettim." Bu sözler Jack'e mideye atılmış bir yumruk gibi geldi. Her zaman iyi bir koca olmakla, yanında olmakla, destek olmakla gurur duymuştu. Ama şimdi Sarah'nın acı dolu itirafında daha önce hiç fark etmediği bir kusur görüyordu. Birkaç saniye sessiz kaldı. Onun sözlerinin ağırlığını sindirdi. "Umursuyorum," dedi Jack, sesi biraz çatlayarak. "Her zaman umursadım Sarah. Sadece nasıl göstereceğimi bilemedim. Gururumun ele geçirmesine izin verdim. Eğer sen böyle bir şey yapmaya istekliysen, benim de yapmam gerektiğini düşündüm. Yanında olmam gerekirken uzaklaştım." Sarah ona yaklaştı. Hala emin olamadan, sanki suları test eder gibi yanlış bir kelimenin ikisini de batıracağından korkarak.
Sadece tepki vermeni istedim Jack. Hala umursayıp umursamadığını görmek istedim. Birbirimiz için hala önemli olduğumuzu bana göstermeni istedim. Ve bunun yerine tehlikeli bir oyun oynamaya başladık. Orada sessizce yan yana durdular. Yaptıkları seçimlerin, söyledikleri sözlerin ağırlığını hissederek. Bu sadece kıskançlık ya da gurur meselesi değildi. Çok daha derin bir şeyle ilgiliydi. İkisi de yanlış yollarla parmaklarının arasından kayıp gidiyor gibi görünen bir şeyi geri kazanmaya çalışmışlardı. Yalın gerçek şuydu ki hala birbirlerini seviyorlardı ama bu sevgiyi kaybetme korkusu onları birbirlerini incitmeye yöneltmişti. Jack, Sarah'ya baktı. Gözleri pişmanlık ve sevgiyle doluydu ve daha yumuşak bir tonda, "Böyle devam edemeyiz. Seni kaybetmek istemiyorum Sarah ama bu tür oyunlar oynamaya devam edemeyiz. Bu adil değil, ne sana ne de bana," dedi. Sarah, sanki uzun zamandır taşıdığı bir yükü bırakıyormuş gibi uzun bir nefes verdi. Kanepede onun yanına oturdu. Omuzları hafifçe birbirine değiyordu ama bu hareket ikisinin de kaybolan yakınlığı hissetmesi için yeterliydi. "Peki şimdi ne yapacağız?" diye sordu. Sesi savunmasızlıkla doluydu. Jack cevap vermeden önce bir an yere baktı. Sesi alçak ama kararlıydı. "Sanırım bu sefer gerçekten birbirimize dürüst olmakla başlayacağız." Yeniden sessizliğe büründüler ama bu sefer farklı bir sessizlikti. Günlerdir onlarla birlikte olan boğucu gerilim gitmişti. Şimdi sessiz bir söz, neredeyse kaybetmelerine ramak kalan şeyi yeniden inşa etme konusunda karşılıklı bir karar vardı. O gece Jack ve Sarah, gerçek sevginin oyunlar ya da provokasyonlarla değil, doğruluk ve karşılıklı güvenle sürdürüldüğünü anladılar. İlişkilerinin sınırlarını test etmişler ve ayrılmak yerine yeniden bağ kurmanın yeni bir yolunu bulmuşlardı. O anda kanepede yan yana otururken Jack ve Sarah birlikte inşa ettikleri her şeyi yok etmeye ne kadar yaklaştıklarını fark ettiler. Mesele sadece söyledikleri ya da yaptıkları değildi. Belirsizlikler arasında neredeyse kaybolan güvenle ilgiliydi. İkisi de gururun ve güvensizliklerin gerçekten önemli olan şeyi, onları hala birleştiren sevgiyi net bir şekilde görmelerini engellemesine izin vermişti. Bir süre sessizce oturdular. Boşluğu kelimelerle doldurmaya gerek duymadan. Sadece orada birlikte olmak, hala korunmaya değer bir şey olduğunun bir hatırlatıcısıydı. Ve şimdi artık riskli bir oyun oynayan iki rakip olarak değil, korkuları ve kusurlarıyla yüzleşmeye hazır partnerler olarak. O gece sihirli cevaplar getirmedi ama netlik getirdi. Jack ve Sarah, dürüstlüğün, açık iletişimin ve kendi zaaflarını kabul etme isteğinin ilişkilerini yeniden inşa etmenin anahtarı olduğunu anladılar. Hatalar yapmışlar, birbirlerini incitmişlerdi ama sonunda birbirlerini seçmişlerdi. Ve bu seçim, diğer her şeyden öte, ileriye taşıyacakları gerçek dersti.
Güneş ufukta belirmeye başlarken ev nihayet huzura kavuşmuştu. Artık imalı sessizlikler ya da kaçamak bakışlar yoktu. Sadece sevginin mükemmellikle değil, sebatla, her şey kaybolmuş gibi göründüğünde geri dönüş yolunu bulmakla ilgili olduğuna dair sessiz bir anlayış vardı. Ve o sabahın erken saatlerinde Jack ve Sarah o yolda birlikte ilk adımlarını attılar. Bu hikayeyi bizimle dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer keyif aldıysanız kanalımıza abone olmayı ve yeni hikayeleri kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.